Bu firmanın Cumhurbaşkanı damadı olmasını tartışıyoruz. Arkadaşlar bu firma 2015 yılında SİHA'yı yapıp fırlatmasını tamamlamıştı. 2016 yılında damat oldu. 2016'ya kadar Cumhurbaşkanı'yla en ufak bir organik bağı yoktu. Peki ben o zaman bütün gittiğim konferanslarda soru soruyorum. Selçuk Bayraktar'ı gerçekten Cumhurbaşkanı damadı olduğu için mi sevmiyorlar? Yoksa bu olduğu için mi sevmiyorlar? Bana bir söyler misiniz? Cumhurbaşkanı damadı olmasa da sevmeyeceklerdi. Çünkü bu memlekette hizmet etmenin hep bedeli var. Hep bedeli olmuştur. Nuri Demirağ'ın da başına gelmiştir. Nuri Killigil'in de başına. Hepsi damat mıydı? Hiçbiri damat değildi. Bu ülkenin çok değerleriydi. Bu ülkenin çok iyi insanlarıydı ve evlatlarıydı. Değil mi? Sevdiler mi? Sevmediler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sevmeyecekler. Sevmemeye de devam edecekler. Niye sevmemeye devam edecekler? Adam şunu söylüyor. Diyor ki savunma sanayi ürünleri üzerinden bizim yaptığımız projeleri yıkıyorlar. Mali'deki kurduğu vekil terör örgütünü engelliyor. Somali'deki kurduğu DAEŞ'in benzeri El-Şabab'ı engelliyor. Adamların amacı neydi? Sizin yazdığınız söylediğiniz şey. Ülkeleri zayıflatmak, daha sonra da yönetebilecekleri diktatörleri getirmek. Baykar diyor bizim projelerimizi engelleyecek diyor, SİHA'ları veriyor, projemizi engelliyor. Bu şirketi muhakkak durdurmanız gerekir diyor. Bunu söyleyen kim? Amerikalı senatör. Tamam, Amerikalı senatörü anlarım. Adam Amerikalı.
Evet.
Bizdeki İrlandalıların mazeretine pahalı mı satıyor? Yani sattığı ürün pahalı mı? Yani daha önce bu ürünü 3 alıyorduk da şu anda 30'a mı satıyor bize?
Öyle bir şey yok.
Şöyle söyleyeyim. 30'a aldığımız ürünü 5'e alıyoruz şu anda. Ucuza satıyor, iyiye satıyor ve terörü engelliyor. Büyük oranda engelliyor. Üstüne üstlük de 1.7 milyar doları da Türkiye'ye getiriyor. Bak ben anlamadığım şey şu. Arkadaş ne kötülük yapıyor size? Şöyle bir durum mu var? Baykar'ın yanında başka bir rekabetçi kuruluş yokmuş. Tamam, anladık. Çok güzel söylediniz. Soruyu da oradan gidelim. Adam diyor ki ben ihracatımın %90'ını yapıyorum diyor. Ürettiğimin %90'ını satıyorum diyor. Yurt dışına satıyorum diyor. Ya nasıl bir memleketiz? Ne kadar güçlü memleketiz ki? Mesela diyoruz ki Ukrayna'ya arkadaş bundan sonra başka yerden almayacaksın. Bir tek benden alacaksın. Sonra dönüyoruz Macaristan'a.
Kardeşim racon kesiyorum diyorsun. Amerikan malını almayacaksın, benden alacaksın.
Vestel satıyor, İHA satıyor.
Efendim?
Vestel satıyor İHA Körfez ülkelerine.
Fabrikası orada ya.
Tabii mi?
Suudi Arabistan'da fabrikası var.
Ne hangisi dediniz de?
Vestel.
Vestel.
Vestel'in Karayel'i Suudi Arabistan'da ortak üretim merkezi var. Fabrikası orada. Ya arkadaşlar derdiniz ne? Ben gerçekten söyleyin beraber tartışalım. Deyin ki bak deyin ki malı çaldı. Aynı mal vardı. Malı getirdiler ona verdiler. Öyle değil.
Sıfırdan ya.
Deyin ki pahalıya satıyor. Başımın üstünde yeri var, hakkını koruyalım. Deyin ki adam Türkiye'deki bütün parayı ona veriyorlar. O da Türkiye'ye sattığı için zenginleşiyor. Yo, yurt dışına satıyor. Devlet kredi mi veriyor? Şöyle mi diyorsunuz? Adama diyorsunuz ki yurt dışındaki şirketlere eğer Türkiye'den alırsanız size kredi vereceğim mi diyorsunuz? Yo, peşin satıyor hepsini. Yurt dışından gelenlerle satıyor. Peki eşiti bir ürün var mı Türkiye'de üretilmiş olan? Yo, TB2 ile TUSAŞ'ın ürettiği Anka aynı modülde değil ki. Tabii. Sınıf farkı var. Birbirinden farklı sınıflardaki üretilen iki tane sistemden bahsediyoruz.
Ankara'nın
Aksungur'la Akıncı aynı değil ki.
onların da üstün yönleri var.
Her uçan İHA'yı aynı zannediyorlar adamlar.
Öbürlerinin de üstün yönleri var.
Ya onu söylüyorum. Aksungur farklı bir şey, Anka farklı bir şey, TB2 farklı bir şey. Ya arkadaş şuradaki gördüğünüz bütün firmalar benim gururumdur ya. Hepsi gururumdur. Şeref duyarım.